Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Ya ben Icardi'yi oldum olası sevmiyorum. Yani ya itici bir, yani Atatürk ne demiş?
Niye abi?
Futbolcunun zeki, çevik ve ahlaklısını demiş. Şimdi bir insanda ahlak olmayınca ağzında kuş yok.
Yok mu abim Icardi? Icardi mi Semih Kılıçsoy mu?
Şimdi öbürünün gençliği var, bunun da tecrübesi vardır. Icardi şu anda bir numara. Yani dünya çapında sayılacak bir futbolcu. Messi olmasaydı Arjantin milli takımında rahat rahat oynayabilecek kapasitede bir adam. Yani Semih daha dünkü çocuk. Dur hele bir palazlansın biraz.
Ondan sonra Icardi'ye rakip olsun.
<laughs>
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Semih Kılıçsoy bir kere bizim milli değerimiz. Icardi golcülüğüyle beraber cinsi sapıklılığıyla da ünlü bir futbolcu olduğu için Semih'le bunu aynı kefeye koyamayız.
Evet, derbi var biliyorsun abim. Hangisi daha başarılı olacak? Kim daha çok ismini duyuracak?
Bu ikisi arasında mı? Bizim bir tane Muçi'miz var. Arnavut. Herkes onu konuşacak maçtan sonra.
Herkes mutlu.
Herkese selam olsun bütün Beşiktaşlara.
Teşekkür ederim. Siz Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Aynı fikirdeyim. Her şeyle katılıyorum.
Semih diyorsun. Noktayı koyuyorsun.
Aynen öyle.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Abi ben Fenerbahçeliyim. Ferdi Kadıoğlu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ferdi Kadıoğlu diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Neden Ferdi?
Benim için Ferdi abi. Her yerde oynayabiliyor çünkü.
Icardi mi Semih Kılıçsoy mu?
Semih Kılıçsoy abi. Icardi'yi sevmiyorum abi. Kişiliğini de futbolcunu da sevmiyorum.
Galatasaray gol atıyor falan, ondan olabilir mi Fener?
Yok, ondan bir garezim yok ya. Onun yaptığı hareketler ve karakterini sevmiyorum yani direkt.
Sevmiyorum.
Aynen.
Kadıköy'de dövdüler beni diyor. Yumruk vurdular.
İyi yapmışlardır abi o zaman ya. <laughs> Ben bir şey demiyorum. Ben her yerde GFB, bundan başka ötesi yok ya.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi tartışmasız.
Neden Icardi?
Ya Semih genç parladı, daha kendini ispat etmedi.
Evet.
Semih'in sonuçta birkaç maçını gördük. Çok yetenekli, çok beğeniyorum bu arada. Ama Icardi bambaşka bir kalite.
Bambaşka diyor.
Bambaşka bir kalite.
Semih geçmez mi?
Semih gelecekte tabii ki de geçer geçemez, ona bir şey diyemem.
Peki derbide sizce Icardi mi Semih mi daha başarılı olacak?
Ama bence Icardi daha başarılı olur çünkü son olaylarda Icardi ben iyice hırslandı diye düşünüyorum. Icardi'nin ben derbide fark yaratacağını düşünüyorum bu sefer.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi? Son dönemde kim daha başarılı?
Ya şimdi bana öyle bir şeyden geldin ki memleketin durumu var ki sen bana Icardi ile <laughs> ya boş ver.
Futbol soruyoruz abim, derbi var, ne yapalım? Derbiyi bırakalım mı?
Şimdi Semih bizim canımız ciğerimiz, bizim oğlumuz.
Evet.
Icardi dünya para alan bir yabancı. Kalite illaki Icardi ama bu yetişecek. Bu yetişecek. Bu iyi topçu olacak. Şımarmazsa. Şımarmazsa bu iyi hamurunda var. Başka herhangi bir şey?
Canın sağlığı. O zaman kime verelim oyumuzu? Semih'e mi? Icardi'ye mi?
Semih.
Semih Kılıçsoy.
Semih.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Ya yapmayın. İşi milliyetçiliğe döküyorsunuz ha.
Yok abi, futbolcunun iki forvet oyuncusu. İkisi de son dönemde çıkış yakalamış.
Ya o sakatlıktan sonra Semih genç, iyi bir Galatasaraylıyım.
Evet.
Fenerbahçe'den alabileceğim bir topçu sol bek.
Evet.
Buradan da Semih'i alırım Beşiktaş'tan.
Galatasaray'a.
He, yani alacak olursam.
Fener'den kim alıyor? Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Yok başka alacağım topçu yok Galatasaray'a. Yakıştıramıyorum hiçbirini Galatasaray. Semih'i de çok isterim ama yani Icardi apayrı bir olay ya.
Ferdi mi Icardi mi? Semih mi Icardi mi?
Ya Icardi diyeceğim tabii.
Icardi.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Peki derbinin yıldızı kim olur? Semih mi olur, Icardi mi olur?
Penaltı olursa tabii Icardi'yi öne sürecekler.
Olur diyorlar abi penaltı. Galatasaray maçlarında hep penaltı oluyor diyorlar abi.
Diyorsun. Diyorsun.
Ben demiyorum abi. Yorum yazıyorlar.
Yok. Fenerbahçe'yi karıştırıyorsun. <laughs> Fenerbahçe'ye. Bakın kaç tane penaltı verilmiş. Galatasaray'a kaç tane verilmiş. Yine Barış Alper'den bahsedeceğim. Kerem'den bahsedeceğim.
Muçu var diyorlar abi.
Desinler.
Musrati diyorlar.
<laughs> Desinler. Ya izledik onları da izledik. Afrika kupalarını da izledim hepsini.
Evet.
Yani diyorum ya futbolu çok sevdiğim için. İnşallah Galatasaray başarılı olur. İyi oyun olsun ama Galatasaray kazansın.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi abi.
Icardi.
Icardi. Adı üstünde abi. Icardi.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Ya şimdi top kontrolünden bakarsak, bitiriciliğe bakarsak kesinlikle Icardi, yani objektif olarak konuşmam gerekirse ama ya Icardi ya, her türlü Icardi. Icardi her türlü Icardi.
Peki hangi takımlıyız?
Fenerbahçeliyim.
Dzeko mu Icardi mi?
Dzeko.
Dzeko.
Evet.
Niye her türlü?
Şimdi ya Icardi iyi evet ama Dzeko'yu da ben çok beğeniyorum. Yani ilk geldiğinden beri çok beğeniyorum. Dzeko daha iyi bence.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi. Çünkü Semih Kılıç'ı tanımıyorum.
Beşiktaşın yıldızı.
He yok, Icardi vallahi ya.
Icardi'den başkasını tanımam diyor.
Tanımayız aynen.
Icardi'dir yani.
Neden Icardi?
Tecrübe.
Tecrübe diyor.
Tecrübe.
Semih de yavaş yavaş parlıyor.
Türk olduğu için Semih de iyidir.
Semih de iyidir. Ama Icardi diyorsun.
Evet. İleride Semih Icardi'yi geçer.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Beşiktaşlıyım ama Icardi.
Icardi diyor. Semih.
İyi idare eder.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Semih.
Neden Semih?
Daha yetenekli. Icardi bu sene zaten penaltılardan attı. Başka bir golü yok. Semih en azından her yerden atıyor. Penaltıdan golü yok Semih'in. Icardi'nin bütün golleri penaltı.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
O Semih Kılıçsoy abi.
Neden?
Her maçta adam golünü atıyor.
Icardi de atıyor.
O penaltısı ya.
O penaltı.
O Suanda yatmadı. Suanda Abubakar da geldi.
Evet.
Galatasaray derbisinde Abubakar en az 2 gol, Semih de bir gol falan atar.
3 gol olur diyor.
Aynen.
Galatasaray?
O içeride atarsa gelir bir penaltıdan atar da atamaz kalan.
Maçta penaltı var diyor yani.
Aynen. Aynen bir penaltıdan atar içeride atamaz.
Abim Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Bence Semih Kılıç.
Neden?
İyi bir çocuk yani.
Ben daha iyi görüyorum onu.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi dünya yıldızı adam.
Dünya yıldızı.
E tabii canım.
Evet. Neden beğenmiyorlar?
Abi beğeniyorlar zaten. Adam zaten Beşiktaş adam bu hale getirdi.
Niye?
Son sakatlığı da zaten onlar yaptı o yüzden.
Evet.
İnşallah gene sakatlamazlar abi.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon yani bilmiyorum, çok kritik abi.
Hangi takımlıyız?
Son ben Galatasaraylıyım. Aynen.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi abi?
Icardi.
Neden Icardi?
Daha iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum ondan dolayı.
Hangi takımlıyız abi?
Fenerbahçe.
Daha iyi diyorsun. Dzeko mu Icardi mi deseydin?
Icardi.
Yine mi Icardi? Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi.
Neden?
Nedeni yok. Icardi.
Teşekkür ederim. Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Beşiktaşlıyım hacı ben.
Beşiktaşlıyız.
Aynen.
Peki ne olur derbi?
İnşallah yeneriz.
Peki Semih mi Icardi mi?
Semih tabii.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Ben hiçbirini tanımıyorum ama Icardi herhalde.
Neden Icardi?
Yani daha popülist bir isim, o yüzdendir.
Aşkın olayım diyor.
Yani.
Sen de diyor mu?
Demiyorum da.
Yok mu kimseye aşkın olayım diyor.
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerlisin.
Evet.
Dzeko mu Icardi mi?
Dzeko.
Şampiyon.
Fenerbahçe.
Emin miyiz?
Tabii ki ya. Bu yıl o yıl. O yıl bu yıl.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi adam güzel oynuyor.
Evet.
Adam attığını tutturuyor valla.
Icardi Semih de attığını tutturmuyor mu?
Yok abi ya. Icardi sağlam ya.
Şampiyon kim olur?
Galatasaray olur abi.
Semih Kılıçsoy mu Icardi mi?
Bence ya Semih atacak Beşiktaş'ta ya şey de atacak. Aboubakar da ikisi de atacak.
Evet. Peki Semih mi Icardi mi?
Hiç belli olmaz. İkisi de atar.
Biri Icardi Galatasaray'ın forveti, biri de Beşiktaş'ın forveti.
Beşiktaş alır maçı.
Alır mı?
Alır.
Peki Semih Kılıçsoy mu Icardi mi? İki futbolcu arasında forvet.
Şimdi bir de orada şey var. Aboubakar var.
Evet.
İkisi de atar.
Peki Beşiktaş Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş kazanır.
Skor?
Skor 2-0 ya da 2-1 olur.
Kim atar iki golü?
Aboubakar da atar, Semih de atar. Icardi de atar.
İkisi de atar. Teşekkür ederim.